Güzel haftalar, güzellikler getiren güzel bir hafta olsun inşallah. Ne oldu?
Tarihe bakayım dedim, gözüm görmedi.
Bak 27 Ekim, bugünlerimizin kıymetini bilelim.
27 Ekim.
Yakında retro başlıyor. <laughs>
Ay, retro eski sevgiliye dönüş falandı ya.
Yani var, bir sürü şey var. Zaman gelince söz anlatacağım. 5 dakika anlatacağım ya.
Yok ya, anlatma, retroya da dönmeyelim ya.
Bak şöyle bak, burada yanlış anlaşılma var. Eğer senin doğum tarihin retroya yakınsa zaten retro sana iyi gelir.
Beşinde mi? 5 Kasım mı diyorsun?
Herkes için kötü. Evet.
Aa, 5 Kasım hayatım, ben yeni vallahi YouTube programında şeyi aldım.
Bak sen neyi aldın? Ha, ne diyor?
Astrolog aldım. Vallahi diyor çok güzel şeyler olacak diyor. Hiç eski sevgili falan demedi. Hep iş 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 dedi.
Oh, kariyer için şu an parlama zamanı.
Parlayın.
Parlayın. Para için, bolluk için, kısmet için, aşk için, bereket her yerden gelsin.
Aa, severiz. Sağlık. Her şeyden önce sağlık.
Ay vallahi.
Önce vallahi kahveyi alacaktım, tam bıraktım. Çünkü cumartesi günü biliyorsunuz Fatih Ürek'le ilgili inanılmaz haberler çıktı. Yok işte Allah rahmet eylesinler, havada uçuştu. Ben hemen tabii pazar günü Alişan'ı aradım ilk olarak. Çünkü Alişan hemen sahneden inmiş, oraya gitmiş. Nedeni de şu, Alişan sahne alıyor bir yerde. Sonra menajeri Haluk'u arıyor. Haluk diyor ki hepimizi, bütün işte yakınlarını hastaneye topladılar diyor. İşte görelim istediler diyor. Alişan da apar topar hastaneye gidenler arasında. Tansiyonu öyle bir inmiş ki Fatih Ürek'in, çıkartamamışlar bir türlü. Ne yapsalar ne etseler kalbi atıyor tabii ki ama beyin şu an vücuda hükmetmiyor.
Ay.
Ve onun için uğraşıyorlar. Bir an önce uyanması için ilaçları kestiler, uyansın istiyorlar. Lütfen dualarımızı esirgemeyelim. Bütün yakınlarını, ailesini hastaneye çağırmışlar. Haberler çıktı ama tabii ki ailesinin açıklaması, doktorun açıklaması önemli. Ben ondan o kadar nefret ediyorum ki bir arkadaşın oturup da gerçekten hani öldü, vefat etti vesaire açıklamalarına, ya doktor veya ailesi açıklasın.
Evet, zaten kız kardeşlerini görmüşsündür hastane önündeki açıklamasını.
Evet.
Yazık, zaten çok büyük duygu durumu yaşıyorlar şu an. Yani erkek kardeşlerinin hayata dönmesi için her dakika elleri duada olan insanlar bu haberlerle mücadele etmek zorunda kalıyorlar.
Dua ederken evet ölmedi diye açıklama yapmak zorunda kalıyorlar. Ama ben asıl ağızdan öğrendim. Lütfen dualarımızı esirgemeyelim. Evet, durumu kritik Fatih Ürek'in maalesef.
Kritik.
Beyni şu an hani vücuduna hükmedemiyor ama bir şekilde de dualarım Allah'tan umut kesilmez, ümit kesilmez.
Asla.
Dualarımızı esirgemeyelim.
Çok mucize yaşanıyor bu hayatta. O kadar düşündüğümüz zaman kötü hikaye de var biliyoruz ama o kadar da iyi hikayeler var ki.
Evet.
Dualarımız da Fatih Ürek. Sadece beni o hastaneye çağırma sürecini duyunca biraz ürktüm.
Evet.
Bunu yaşayan insanlar olarak biliyoruz.
Tansiyonu bir türlü çıkmamış. Çok düşükmüş tansiyonu. Ne yapsalar çıkmamış. Sonra bir kanama olmuş vesaire olmuş. Sonrasında da işte bütün yakınlarını toplamışlar. İşte Haluk da menajer, Haluk birçok ünlünün menajeri biliyorsunuz. Mert Siliv yine keza, kardeşleri aynı şekilde. İşte Alişan da duyar duymaz gitmiş. Ben Alişan'dan öğrendiğimi söylüyorum ama Şöyle bir duyum aldım. Çok yakınından duyduğum için rahatlıkla söyleyebileceğim bunu. Ameliyat oldu ya, herkesin vücudu ayrı tepki veriyor sevgili seyircilerimiz. Bunu düşünmemiz lazım. Vücut kilo ile alakalı bir ameliyat oldu biliyorsun.
Evet, evet.
Ve o ameliyat sonrası toparlanamadığına dair iddialar var. Sonrasında stentte takıldı biliyorsunuz.
Evet, 2 sene önce.
2 sene evvel ve o ameliyatla ilgili olduğu söyleniyor.
Yani mide küçültme.
Ameliyatın adı neydi? Mide küçültme. Mide küçültme ameliyatı. Ya bu hepimize olacak, herkes yaşayacak diye bir şey yok. Ama mide küçültme ameliyatı ya yıllar sonra neyin ne tepki vereceği de belli değil. Hani şu an yaptırdığımız işlemlerin de.
Asla. Asla. O anın teknolojisine göre bazı şeylere karar verebiliyoruz ama dediğin gibi aynı ameliyatı farklı iki kişi olur.
O yüzden evet.
Birindeki reaksiyonla ikinci kişideki reaksiyon çok farklı olur.
Çok yakını söylemiş bunu.
Sadece şu beni mesela bazı şeyleri düşündürüyor. En son bize geldiğinde hatırlıyor musun? Biraz böyle bıkkın, böyle izleyiciye hiç yansıtmadı bu arada.
Çok bıkkındı. Evet.
Hiç yansıtmadı. Biz yine burada Haydi Lili'de evet dans ettik.
Bant yayındı zaten. Bayram yayınıydı.
Hani gayet güzeldi ama böyle biraz hani yorgun bir ruh hali vardı. Yaşadıklarını biz hep böyle güler yüzlü tabii ki biliyoruz, hep eğlenceli yönünü biliyoruz ama iç dünyasında belki de zor günler geçiriyordu. Onlar da vücudumuzun metabolizmasını dahil olmak üzere etkiliyor.
Tabii ki. Stres ya, her şeyin başı stres.
Aynen.
Ama işte mide küçültme ameliyatından sonra yaşadığı sıkıntıları bizzat çok yakın anlattı. Ya dikkat edelim, illa yani gerçekten çok gerekliyse yaptıralım şu ameliyatları. Keyif için yaptıranlar var. Aman birkaç kilom fazla vardı işte şunu yaptırayım bunu yaptırayım. Yaptırmayın ya. Şu diş için bile ben kaç kere uyardım insanları. Hollywood gülüşüymüş. Kendi dişlerinizden daha kıymetlisi var mı ya? O gülüşü varsın, sağlıklı gülüşler yerini alsın. Hollywood gülüşü değil de Allah aşkına gerçekten dikkat edelim yani.
Kesinlikle şu zayıflama iğnelerini de hani o kadar çok kullanan var ki bu konuda hani Fatih Ürek'in sağlığı ile ilgili böyle bir iddia ortaya atılmıştı ama o değil, onu biliyoruz.
Evet. Of evet. Yok o değilmiş. O değil.
Ama zayıflama iğnesi kullanmadığını bildiğimiz için belki onu da kullanmış olsaydı başka bir şekilde tetiklenecekti.
Evet.
Yani sağlık her şeyden önemli. Hakikaten cümle değil bu. Hepimizin özüne yansıtması gereken bir kelime topluluğu, yani öyle söyleyeyim size.
Hı-hı.
Allah dualarımızı da esirgemeyeceğiz. Allah'tan da ümit kesilmez. Ben yine güzel sonuçlarla, sağlıkla o hastaneden çıkacağına inananlardanım. Öyle olacağına da eminim. Canı yürekten.
İnşallah.
Peki güzel bir haberle devam edelim. Kadir İnanır'ı gördük haftalar sonra, aylar sonra. Onu görünce böyle bir ben mutlu oluyorum. Ailemden birini görmüş gibi seviniyorum. Gayet sağlıklı görünüyor. Biliyorsun o da sağlık sorunu, evet, K ile başlayan da muhtemelen orası.
Şeyde, Kalkancı'da değil mi? Doğru mu? Evet ya, çok tatlı.
Yani sağlık sorunları yaşamıştı, hepimiz biliyoruz ama son hali hakikaten herkesin yüzünü gülümsetti. Gayet de yakışıklı duruyor yine her zamanki gibi.
Yine taş, yine taş, yine taş.
Evet, gerçekten.
Kadir İnanır.
Yani bak karizma ayrı bir şey, zaten tartışmasız.
Karizma ya.
Devlet gibi adam derlerdi eskiden. Öyle bir cümleyi duydun mu?
Hükümet gibi kadın.
Hükümet gibi kadın, devlet gibi adam.
<laughs> Öyle.
Vallahi öyle ya. Öyle. Çok seviyoruz kendisini. Saygılarımızı sunuyoruz. Çok daha iyi günlerde görüşmek dileğiyle <laughs> diyoruz kendisine.
Çok haber var ya.
Çok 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 çok.
Gerçekten hafta sonu inanılmaz. Ben de biriktim, ben de konuşacağım.
Feyza Civelek'i gördün mü?
Görmez olayım. <laughs>
Bu kıyafet ne?
Şimdi dizi senaryosuna kıyafetle ilgili eleştiri yapanlar her şeyi çok biliyorlar diye bir cümle eklenir diye düşünüyorum. Çünkü her şeyi senaryoya eklemeye alıştılar ya. Yazık, geçen sene biz buraya iki tane konuğumuz geldi Kızılcık Şerbeti'nden.
Evet.
Sonra senaryoda onları karşılarına aldılar dalga geçer gibi. Nursema dedi ki aile arasında yaşanan aile arasında kalır. Kimseye söyleme diye Bahtiyar Mimli'ye şey yaptı, azar işitir gibi senaryo yazdılar.
Memili. Hı.
Sonra Feyza Civelek'in oyunculuğu eleştiriliyor diye ne dediler? Ya X'te de işte sosyal medyada da böyle oyuncuları eleştiriyorlar, şunları eleştiriyorlar, bunları eleştiriyorlar. Hani çok da fifi tarzı böyle. Vallahi kaba tabirini söyledim ama gerçekten öyle. Senaryoda bunu izleyiciyi hani çok böyle takmıyor tarzı şeyler yapıyorlar. Uyarlamalar yapıyorlar. Hoş olmuyor.
Yani <laughs> bence de olmuyor hiç. Sadece mesela hani sadece tarzı konuşacak olursak aykırı olmayı seviyor, o zaten net. Ama gerek var mı cümlesini <laughs> sarf etmek istiyorum.
Ya herkes bence bedenini bilerek giymeli. Yani bu şey değil ha. Yani kilolu kişi şunu giyemez, bunu giyemez. Ben ona çok karşıyım. Herkes istediğini giysin tabii ki ama yakışan var, yakışmayan var. Şimdi kendine yakıştırmasını bilirsin. Sibel Can da kilolu bir hanımefendi.
Ama bir dans şovunu vereceğiz birazdan. Bak öyle böyle değil.
Evet ve kıyafetiyle nerede kusuru varsa orayı örtüyor. Ne kadar neresi daha güzelse, daha beğeniyorsa orayı açıyor mesela.
Evet.
Böyle olmalıyız bence. Bu değil.
Bence de asla bu değil. Bir de ya bak tabii ki herkes kendini hangi kıyafetin içinde iyi hissediyorsa onu giysin.
Hı.
Kimsenin kıyafetinin boyuna, açıklığına, transparanlığına, kapalılığına karışmıyoruz. Ama şimdi şöyle düşün. Ya önemli bir yere giderken özenirsin.
Evet.
Ya bu özenmiş bir kıyafet değil, <laughs> asla değil.
Niye o altındaki mesela tayt mı? Taytı neden burasına kadar çekiyor mesela?
Tight gibi bir şey.
O altındaki ayakkabı ne?
Bilmiyorum. Yani makyaj da bir değişik, hatta yok gibi bir şey.
Ay saçı ne?
Sadece kırmızı ruj var.
Valla Burcu Esmersoy'dan sonra bence o da saçını kestirecek yani.
Bir de üstler biraz böyle sanki kısaltmış, sonra buralara kaynak taktırmış gibi görünüyor. Onu da anlayamadım çok.
Hayır, üstlere niye fön çektirmedi? Hani ben de bazen öyle saçımla ilgili sıkıntı yaşıyorum doğal olarak ama hani bir fönle toparlayabilir, ne bileyim saçını kestirebilir, küt yapabilir.
Sanki yağmura yakalanmış da fönü bozulmuş gibi.
Ya aa, olabilir belki de.
Bilmiyorum şu an.
Bak belki de yakalanmış olabilir.
Çünkü sadece burası kabarmış. Bak bizim de her gün saçlarımız güzel olmayabilir ama gala, gözlük, ayakkabı, o ayakkabı mesela yani hiç bütünleşmemiş.
Gözlük. Var var, saç problemi var tabii ki ama işte onu diyorum, hani Burcu Esmersoy'un da vardı saçındaki problem.
Kestirdi.
Kestirdi, kurtuldu.
Çok da yakıştı.
Çok daha güzel oldu. Hani onda da belki ne bileyim
Ben şeyi de sevmedim. Yani hani bu senin söylediğin gibi buraya kadar kesmiş. Yani <laughs> olması gerekenden daha büyük görünüyor. Vücudu daha hacimli <laughs> duruyor.
Bu özgüven değil, bu başka bir şey hayat.
Ben aykırı olmak ve konuşulmak hoşuna gidiyor diye düşünüyorum. Bu öyle giyindiği zaman konuşulacağını biliyor.
Ama zaten senaryo ile ilgili tiyolar veriyor, yine konuşuluyor. Senaryonun o bölümün sonunu söylüyor, yine konuşuluyor. Her şekilde konuşuluyor zaten.
Gerçekten bölümün sonunu söylemişti ya.
Bu nedir? Evet.
Hatırladım şu an. İnanılmaz. Neyse.
Bana şey dedi zaten, biz onunla bir organizasyona gittik ya. Gel dedi, seni dedi Kızılcık Şerbeti'ne konuk oyuncu yapayım dedi.
Bu nasıl olabiliyor mesela?
Çünkü öyle bir söz hakkı var.
Yani tabii ki şöyle, biz sen uzaylı gibi davranmayacağım.
Anladın mı?
Tabii ki bazı insanların piyasada daha çok kayırıldığı, daha çok olmadığı yeteneklerinin püskürtüldüğü dönemleri yaşadık.
Ya
Feyza Civelek öyle diye demiyorum.
biz oyunculuğuna güzel dedik diye gerçekten mesela bana komik geliyor oyunculuğu, eğleniyorum. Bak bu da mesela eğlenceli bir şey. Artık izlemiyorum Kızılcık Şerbeti'ni ayrı ama eskiden izlediğimde komik geliyordu ve bize neler söylediler. Sonra ne dedi? Meyve veren ağaç taşlanır dedi.
Evet. Ben Sibel Taşçıoğlu'nun diziden ayrılmasıyla onun da zaten bir kırmızı çizgim vardı.
Ah. Benim için de bitti.
Yaşadıklarını gerçekten çok net bildiğim için.
Sen anlattın bir de burada.
Evet, benim arkadaşımdan duyduğum kadarıyla ki %1 milyon emin olduk.
Kadarıyla mı?
Zaten sonra kendisi de açıkladı.
Doğru.
Orada bana zaten bir kırmızı çizgi oldu. Sonrasında da yine reytinglerde hani üst sıralarda ama eskisi gibi zirvede değil.
Değil değil, çünkü karşısına çok sağlam bir dizi geldi ama şunu söylemem gerek. Sevgili seyircimiz, hafta sonu ben taşlandım. Neden taşlandım? İşte X'te falan bana böyle saldıranlar olmuş. Ben karşısındaki başka bir diziyi övdüm. Çünkü gerçekten Kızılcık Şerbeti'nin senaryosu saçma sapan bir yere gitti. Ve ben hiç sevmiyorum, izlemiyorum. Ve ben bunu geçen seneden beri söylüyorum. Çok saçmaladılar diye. Biz burada iki tane oyuncuyu konuk ettik. Ondan sonra çok ağır eleştiriler yaptılar onlara. Çok üzüldüm. Gerçekten çok üzüldüm. Neden siz bir ekipsiniz? Şimdi Nur Tuğba'ya birisi lafı söylese var ya aslan kesilirim. Neden? O benim ekip arkadaşım. O benim ailemden biri. Kimse ona laf söyleyemez. Ama orada birbirlerini tutmadılar ve oradaki sette de dönen olayları bildiğimiz için rahatsızlık duydum. Ben karşısındaki diziyi övdüm. Zaten reytingler de ikiye katlamış onları. Ondan sonra bana dediler ki ay o kanala mı göz kırpıyor?
Ay ne alakası var?
O kanala mı işte yağ çekiyor?
Ay.
Allah'ım yarabbim, benim zaten herkesle aram iyi.
Bir de yani göz kırpacak zaman mı? Zaten kaç senedir sektördesin.
Heh.
Senin göz kırpmana gerek mi var?
Ay, aynen öyle.
Gözlerin ortada. Ha?
Oh canım arkadaşım.
Kıskananlar çatlasın.
Ha, her şeyimiz ortada zaten.
Delirtmesinler <laughs> beni. Aa, evet.
Ondan sonra öyle falan yazdı. Ya ben geçen seneden beri aynı şeyi söylüyorum. İlk defa söylemedim. Senaryonun saçmalığını, kötülüğünü zaten sizler de söylüyorsunuz. Hak veren de çok fazla kişi olmuş. Teşekkür ediyoruz.
Yani ben setteki mutlu ortamların yansıtıldığı dizileri seviyorum.
Evet, kesinlikle.
Evet veya programlardaki.
Kesinlikle.
Bakın MasterChef mis gibi gidiyor.
Ay çok güzel. Oradaki rekabet bile efsane ya. Böyle bir şey yok.
Evet ya, çok keyifle izliyorum şeflerimi, yemekleri. Yani bir şeyler işe yaramalı. Bakın MasterChef yayınlanıyor. Bir, yemek satışları artıyor. Hemen canınız çekiyor.
Evet, <laughs> evet.
İki, istihdam sağlıyor. Oradaki bütün şefler gittiler. Kendi dükkanlarını, kendi yerlerini, restoranlarını açtılar. O kadar güzel şeyler ki ben bunları izlemekten keyif alıyorum ya. Bu kadar.
Ben de yüreğimi darlatacak, böyle kalp krizine <laughs> sokacak şeyler istemiyorum.
Evet.
Bak çok dizi var bu sene. Yeni girecek bir sürü dizi de var. Hepsinden azar azar <laughs> bilgi sahibi.
Azar azar.
Azar azar tam anlamıyla.
Bizim izleme süremiz bir saat.
Evet, maksimum.
Evet.
Sonra gidiyoruz, uyuyoruz tabii ki.
Uyuyoruz.
Baktığında kolay değil yaşanan süreç ama yani bazılarının daha çok parlamasının mutlaka ki bir nedeni var.
Tabii.
Bu kadar net.
İşte senarist anne falan da olabiliyor.
Evet. <laughs> Peki. <laughs> Gupse Özay'la devam edeceğiz. Yeni bir karakter Gupi.
Edelim.
Animasyon karakteri. Sevenleriyle buluşturmuş.
Bana çok mantıklı geldi ama beğenilmemiş mi?
Oradaki ya, çok eleştirilmiş.
Aa,
Yani daha önce de yapılmıştı benzer animasyon karakterleri. Yani ben çocuklara yönelik yapılan şeyleri çok destekliyorum. Çünkü çok böyle hani onları motive edici, eğitici şeyler olması hoşuma gidiyor.
ben de.
Galada böyle bir kıyafet giyinmiş, beğenmemişler. Diz altı çoraplar. Yani biraz karışık duruyor üstü ama.
Ay demin var ya, neydi Kızılcık Şerbeti'ndeki ya Feyza Civelek'ten sonra vallahi o kadar eleştiresim gelmedi.
Hangi, Feyza Civelek. Çok güzel geldi. Tabii.
Bak ilk bunu koysaydık gerçekten eleştirirdim.
Neler? Aynen.
Ama Feyza Civelek'ten sonra prenses ya.
Yalnız şu kırmızıdaki güzellik, yalnız oradaki zaten aksesuarlar, o boynundaki.
Gupse çok güzelleşti. Kabul etmek lazım, evet.
Ben bir şey var. Bir şey var.
Var bir şey, ne yaptırdı?
Zaten aşk insanı güzelleştirir ayrı.
Hayatım daha evvel de aşıktı.
Ama evet, o yüzden tam onu söyleyecektim, cümlemi <laughs> söyledin. Ama bir değişik bir enerjisi var.
Şu an var ya, hele o Kerem Bürsin'le katıldığı galada bak bu kadar güzel olur.
Çözemedim. Kerem Bürsin sonunda çıktı ortaya, gördün mü Selin Yağcıoğlu'yla?
Ay evet, inanamadım. Onunla da var değil mi akışta?
Var var, ilerleyen dakikalarda vereceğiz.
İnanamadım.
Yani ben şeyi bağdaştıramıyorum Ece. Yani Kerem Bürsin'le Selin Yağcıoğlu nasıl bir araya <laughs> geldi?
Ki Selin Yağcıoğlu'na da benzemiyor fotoğraf.
Yani bu arada bence de. Ama yani kesin o olduğunu biliyoruz.
Evet. Hayır o ama benzemiyor.
İlerleyen dakikalarda vereceğiz. Bir de